Şu klip nasıl abiye bir bakalım. Çocuk o kadar para yollamış. Şuraya bakmazdım da. Hani ha hatırı sayılır bir miktarda para gelmiş. Ayıp olur bakmazsak.
Buradan Cemşit'imin doğum günü kutlu olsun.
Demiş de şey olsun ha.
Neler oluyor bize, neler oluyor?
İstans mı geldi?
Gördüklerimi göremiyorsun. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum.
Ataşehir ha buralar, bizim oralar.
Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorsun. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Neler oluyor? Onlar da seviyor, çekiyor, sokakta da geri veriyor, yanı esiyor.
Ha metropol bizim oralar ha.
Tek geçiyor, hep deniyor, sek geçiyorum, viski demleniyorum, yükseliyorum sanki ufaktan hükmediyorum. Dans ediyorum ritimle, oysa üstümde dans ediyor. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi göremiyorum.
Artık tatil.
Neler oluyor bize, neler
Ha, evet. Ha Sefa, gidip geri gelmeyeceksek gidelim Sefa'm da ya.
oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor?
<coughs>
Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor? Gördüklerimi çözemiyorum. Neler oluyor
Oğlum Lambo'yu nereden buldunuz amına koyayım?
bize, neler oluyor?
Mert.
Gördüklerimi göremiyorum. Neler oluyor bize, neler oluyor?
Burak M on altı vardı elinde amına.
Gördüklerimi çözemiyorum.
Neler oluyor amına koyayım?
İçim hep ferah, rahat, kafada sağlam, pam.
Biz nereye geldik ya?
Omuzda damar, bas, kulakta son ses, patlar. Yeah lifestyle, yeah new size, yeah win time. Boş laf yaparsan yolla. Neler oluyor?
Fena. Fena değil ya. Fena değildi. Ama yani kırla böyle şarkı buluruz sana ya baba. O zaman ben sana onun gerçeğini vereyim kardeşim. He, klip iyiydi, klip iyiydi.